Merhaba arkadaşlar. İşte futbol topu, işte futbol kitabı. Yeni bir futbol kuralını bugün konuşacağız. Bana göre yine çok fazla bilinmeyen, yarın bir maçta olması halinde insanların kafasını karışacak bir pozisyondan bahsedeceğim. Kaleciye pas. Bunun çok basit bir kural olmasına rağmen bir de kafa karıştıran taraf var arkadaşlar. Önce basit tarafını anlatalım. Bir oyuncu kalecisine şu topu, bu yuvarlak topu ayağı ile verirse kaleci bu topu eline alamaz. Alırsa kalecinin topu tuttuğu yerden rakip takım en direkt vuruş kullanır. Ben bu topu ayağımla, krampon, burada bakın krampon lafını unutmayın. Kramponla vurarak kalecime verirsem kalecim bunu elle tutamaz. Tutarsa kalecinin tuttuğu yerden en direkt vuruş olur. Tam tersi. Ben bu topu, top havadan geliyor. Bana havadan geliyor. Yani benim dizimle, dizimle, göğsümle, kafamla oynayabileceğim bir yükseklikten geliyorsa bu top, ben bu topu dizimle, göğsümle, kaval kemiğimle, omuzumla kalecime veriyorsam kalecim bu topu elle tutabilir. Tutamayacağını söyledik, tutacağını da söyledik. Şimdi kafa karıştıran bölüme geldik. Eğer bir oyuncu yerden gelen bir topu, yerden gelen bir topu ayağı ile, dizinle değil bakın, ayağı ile, kramponla yani, kramponunu dokunarak şöyle havaya kaldırıyorsa, sonra da kafasında, göğsünle, dizinle, her neyse, yerden gelen bir topu kramponuyla havaya kaldırıp ondan sonra kafasıyla, göğsünle, kaval kemiğiyle, diziyle kalecisine veriyorsa, iyi dinleyin. Pası veren oyuncunun verdiği noktadan rakip takım en direkt vuruş kullanır. Kaleci topu elle tutmasa dahi. Bakın ne kadar ilginç değil mi? İsim koyarak anlatalım.
Marcao orta sahadan bir top geliyor. Marcao topu kramponuyla kaldırıyor. Havalandırıyor. Sonra kafasıyla, göğsüyle, diziyle kaleci Okan Koçuk'a veriyor. Okan Kocuk topu ayakla tutuyor, elle tutmuyor. Hiç fark etmez. Marcao'nun pası verdiği yerden rakip takım endirekt vuruş kullanır. Buna kabaca İFAB kabaca hileli pas diyor arkadaşlar. Hileli pas. Hile yapmış oluyor oyuncu. O yüzden kalecinin topu elle tutup tutmadığına bakılmaksızın pası veren oyuncunun verdiği noktadan rakip takım endirekt vuruş kullanır. Bunu da bir yere yazın. Bu pozisyon yıllar önce Olimpiyat Stadı'nda oynanan bir maçta Beşiktaş-Fenerbahçe maçında kalede Tolga Zengin varken oldu, birebir oldu. Hakem doğru bir kararla Fenerbahçe lehine endirekt vuruş verdi. Ama Tolga Zengin hakemin kararı ne olduğunu anlamamıştı. Emre Belözoğlu da anlamamıştı. Hakem anlatmaya çalıştı ama o sırada anlatmak kolay değil. Çünkü Tolga şey dedi, ben elle tutmadım hocam dedi vesaire. Sonra Emre Belözoğlu Tolga'ya sordu. Bunu ertesi gün öğrendik. Yani hakem ne karar verdi? Anlamadım dedi. Emre de anlamamıştı. Emre de jest olarak topu dışarı atmıştı. Kafa karıştıran pozisyon. Yarın bir maçta olur. Kıyamet kopar. Bilin, hiç bilenle bilmeyen biri olur mu diyor Hazreti Kur'an. Bilin arkadaşlar. Lütfen bilin, bilmiyorsanız da öğrenin. Futbol basit bir oyundur. on yedi tane kuralı vardır. Ama on yedi tane kuralın yüz yetmiş bin tane belki detayı vardır. Hepsine vakıf olmanız mümkün değil belki ama en azından günlük yaşanabilecek şeylerin offside gibi, penaltı gibi, işte biraz evvel söylediğim kaleciye pas gibi olaylara vakıf olmanıza fayda var diyorum. Başka bir kural videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dayınızın YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese selamlar, saygılar.